Kurt-Ar Haber Merkezi'nden herkese selamlar. Ben Mustafa. Merkezimizde akıl almaz olaylar yaşanıyor. İşte şok edici gelişmeler. Gündemin ilk sırasına oturan haberimiz kütüphaneden. 2 Haziran'da düzenlenen zeka oyunu etkinliği sırasında beyinler yandı. Stratejiler havada uçuştu. Görgü tanıkları böyle bir zihinsel mücadele daha görülmedi dedi. Kazananların daha kim olduğu devlet sırrı gibi saklanıyor. Ve merkezimizi günlerce etkisi altına alan dondurma tsunamisi. 19 Haziran'da başlayan ve tam 5 gün süren operasyonla yüzlerce öğrenciye dondurma dağıtıldı. Uzmanlar bu serin ve tatlı dalganın uzun bir süre çocukların üstünde devam edeceğini belirtiyor. Spor masasına bağlanıyoruz. 19 Haziran'daki oynanan maçta kaleye öyle bir şut çekildi ki direkler bir anlığına gong diye çaldı. Gol olmadı ama o ses haftanın en çok konuşulan olayıydı. Evet, son dakika haberi olarak kütüphanedeki felsefe kitapları raflarının nihayetinde düzene girdiği belirtildi.
Etiketleri burada.
Artık derin düşüncelere dalmak isteyenler aradıklarını daha kolay bulabilecek.
Aristo'ya.
Niye gülüyor? Kestik.
Haftanın en sarsıcı gelişmelerini aktardık. Bir sonraki bültende görüşmek üzere.